Okuldan atıldıktan sonra okulla otobüs durağı arasında bir 5 dakikalık bir yol var, tamam mı? Ben o 5 dakikalık yolda hayatımı çizdim. Tamam mı? Tüm planı orada yaptım yani. Hani şu anın detayı kadar değil. Ama hani düz hesap böyle böyle olur.
Düzce'den çıkış planı mı?
Böyle, Düzce'den çıkış planını ben o 5 dakikalık yolda yaptım, tamam mı? Okuldan yeni atılmışım. Normalde şey düşünür yani 15, 10, 14-15 yaşındayım. Ulan babana ne diyeceksin? Aileye ne diyeceksin? Atılmışsın yani, anladın mı? Fired yani, kovulmuşsun.
Evrim'le oyun sektörü sayesinde tanıştık.
Vurayım mı smoke'tan?
Evrim Shinka. Alkışlayalım.
Herkese merhaba. Ben AliveInGames.com'dan Evrim.
Alive in Games'ten herkese merhaba. Alive in Games'e sor kaldığı yerden devam ediyor.
Aman yavrum, gençlik çıldırmış.
Ay bir saniye, telefonumu yatağın en uzak kısmında unutmuşum. Onu hemen alayım da geleyim.
Arkadaşlar bu arada yeni kanalımın şerefine 3000 lira değerinde CSGO'da 300 FPS alacağınız bir tane oyuncu bilgisayarı çekilişi yapıyorum. Çekilişin videosunu açıklamanın ve bu videonun yorumuna sabitlediğim linkten izleyebilir ve bu çekilişimize katılabilirsiniz. Umarım ihtiyacı olan bir kardeşimize çıkar da onunla birlikte bu sevince ortak oluruz. Dediğim gibi video açıklama kısmında izleyip katılmayı unutmayın.